Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Simge. Umarım keyfiniz yerindedir, umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle BİM'lere aktüel ürün olarak gelen ürünlerden yaptığım alışverişi paylaşacağım. Hem de bu ürünlerin birkaçını birlikte deneyeceğiz. Bugün biliyorsunuz Nivea'nın güllü serisi geldi, kağıt maskeler geldi ve Golden Rose'un balmları geldi. Bunların hepsini sizinle birlikte deneyeceğim. Bu hafta aslında BİM videosu çekmeyi düşünmüyordum. Gelecek hafta çok güzel ürünler geliyor ama bu hafta da özellikle Nivea'nın gül serisi çok merak edildi. O yüzden ben de bir deneyip yorumlamak istedim. Haftaya gelecek ürünleri de yine sabahtan sizler için alıp öğlene kadar videomu yetiştireceğim ki siz de beğendiğiniz bir ürün olursa kaçırmayın, hemen alın diye. Videoma geçmeden önce tabii ki videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın. Ayrıca beni Instagram hesabımdan da takip ederseniz hem çok mutlu olurum hem de çok teşekkür ederim. İlk olarak aldığım ürünleri göstermek istiyorum. Hem de fiyatlarını da söyleyeyim. Daha sonra birlikte denemeye başlayalım. Hem de denediklerimin de yorumlarını yapmış olayım. İlk olarak şöyle fişimi de elime alıyorum. Nivea'nın gül serisini merak ediyordunuz. Özellikle D M'den çok fazla konuştuk. Ben de bir denemek istedim ve Aqua Rose organik gül suyu içeren makyaj temizleme jelini aldım. Bu suya dayanıklı makyajı ovalamadan çıkaran, derinlemesine temizleyen, cildi yağdan, kirden arındıran organik gül sulu bir makyaj temizleme jeli. Tüm cilt tipleri için uygun. yüz elli mililitre, yüz ve dudak için kullanılıyor. Bunun fiyatı yirmi iki doksandı. Bunu gelir gelmez denedim. Birazdan da tekrar yüzümü zaten bununla yıkayacağım. Normalde başka bir temizleme jeli kullanıyorum ama yorumlamak için kesinlikle <laughs> denemek istedim. İlk izlenim olarak gayet memnun kaldım. Çünkü hiçbir şekilde bir gerginliğe yol açmadı. Gayet güzel temizledi ve e, temizledikten sonra da bir iki saat geçirdiğim için herhangi bir yağlanmaya da sebebiyet vermedi. Ama uzun kullanımda nasıl olur tabii ki bilemiyorum. Sadece şunu söyleyebilirim. Eğer cildinizde herhangi bir sorun yoksa ve gül içeriğine karşı bir hassasiyet göstermiyorsanız bence gayet güzel. İçerisinde parfüm var. Yani belki hassas ciltler için o kadar uygun olmayabilir ama ben de herhangi bir iritasyona ilk izlenimde sebep olmadı. Ben açıkçası beğendim. Onun dışında parfümle alakalı şunu söyleyeyim. Eğer koku hassasiyetiniz varsa yoğun bir parfüm kokusu var. Yoğun bir gül kokusu var ve çok güzel köpürdüğünü de söyleyebilirim. Hemen ardından yine Nivea'nın Aqua Rose organik gül suyu içeren çift fazlı miseller makyaj temizleme suyunu aldım. Bu da yüz, göz, dudak için ve tüm cilt tipleri için. Suya dayanıklı makyajı e, çıkarır ve tonik etkisi sağlar diyor. Birazdan makyajımızı birlikte çıkaracağız. Bu da dört yüz mililitre, fiyatı on dokuz doksandı. Bu gayet iyi. Ve yine Nivea'nın Aqua Rose nemlendirici göz maskesi, organik gül suyu ve hyaluron içeren bir göz maskesini aldım. Bu da yine aynı şekilde tüm cilt tipleri için böyle şişkinliğinizi alan, pürüzsüz bir görünüm sağlayan göz maskesi olduğunu söylüyor. Bunun da fiyatı on bir doksandı. İçerisinde bir tane var. Bunu da yine birlikte deneyeceğiz. Hemen ardından şöyle bir Kağıt maskesi aldım yüz için. Bu da yine Aqua Rose'un nemlendirici kağıt maskesi. Yine aynı şekilde organik gül suyu ve hyaluron var. Bunun da fiyatı on bir doksan. Ve yine şöyle üç adet kağıt maske aldım. Bu jkosmec diye sanırım okunuyor ama şu an nasıl okunduğunu hatırlamıyorum ama öyle duymuştum. Yanlış okuyorsam <laughs> kusuruma bakmayın. Şöyle bir tane kolajen maskesini aldım. Bu maskelerin adet fiyatı altı doksan. Yatıştırıcı ve nemlendirici etkili. Bir tane yine aynı markanın hyaluron maskesini aldım. Bu da yine aynı şekilde nemlendirme etkisi var. Ve yine aynı markanın bir tane de aloe veralı bir kağıt maskesini aldım. Bunların hepsinin fiyatı altı doksandı. Nivea'nın kağıt maskeleri ve e, göz maskesi on bir doksan. Bu markanınkiler altı doksandı. Ve hemen ardından geçen sene bir tanesini aldığım balmların diğer ikisini de aldım. Geçen sene bu rengini almıştım. Ee, yine videoda denemiştik diye hatırlıyorum. Golden Rose'un tatlı balmları. Bunların fiyatları on iki buçuk liraydı. Geçen sene de aynıydı diye hatırlıyorum. Geçen sene aldığımı şöyle bir göstereyim. Şöyle bayağı kullandım. Kokuları çok güzel. Hemen diğerlerine de geçeceğim. Dudağımdaki ruju çıkarıp ilk önce balmlarla başlayayım. Daha sonra makyajımızı temizleyelim ve kağıt maskeleri hemen deneyelim. Bu arada güllü ürünlerin kokusu gayet güzel. Çok belirgin bir gül kokusu değil ama böyle hafif parfümlü güzel kokuları var. İlk olarak Golden Rose'un geçen sene aldığım balmından başlayacağım. Bu sene de yine aynı renk olduğu için bunu da eklemek istedim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Yapıları çok yoğun. Tam böyle gece yatmadan önce süreceğiniz balmlar. Gayet güzel nemlendiriyor. Gayet güzel kokuları var. Sadece renk veriyor. Ee, o yüzden çok fazla rujunuzun altına ya da üstüne uygulamak için e, iyi değil. Ama gece yatmadan önce sürdüğünüzde kesinlikle yumuşacık dudaklarınız olduğunu söyleyebilirim. Hemen bunu şöyle deniyorum. Şöyle hafif bir renk veriyor. Hemen diğer ikisine geçiyorum. Hemen şöyle açalım. Bu çilekliydi. Evet. Paketlemesi zaten o kadar güzel ki ambalaj çok güzel. Yapısı da hiç fena değil. O yüzden bunlar kesinlikle alınabilir diye düşünüyorum. Şöyle tatlış bir paket. Çok güzel. Evet, kokuları hem yoğun hem de gayet güzel. Sanırım sadece moru aslında gece yatmadan sürebilirsiniz. Çünkü pembe gayet güzel görünüyor. Ruj altına da kesinlikle güzel görünür. Çok böyle hani minicik bir renk veriyor ama kesinlikle mor gibi değil. O yüzden gayet güzel. Bunu çok beğendim. Bu çok tatlı. Hem de kokusu da çok güzel. Çok rahat olarak da ruj altına kullanabilirsiniz. Renk değiştirmez. Bu gayet güzelmiş. Ve hemen şeftaliye geçiyorum. Bu da çok tatlı bir turuncu. Bunu da şöyle açıyorum. on iki doksan fiyatları bence bu balmlar için kesinlikle değer. Eğer elinizde bir balm yoksa kesinlikle almanızı öneririm. Çünkü çok güzeller. Çok güzel.
Ay, kokusu harika. Şeftalinin özellikle çok güzel bir kokusu var. Ha, bunu da deneyeyim. Şeftali de bu şekilde. Bunda çok fazla bir renk yok. Hafif bir şeftalimsi renk var. Şöyle size göstereyim. Mor kesinlikle çok fazla renk veriyor. Bunu alacaksanız gece yatmadan önce kullanmanız daha güzel olur. Ruj altını biraz rahatsız edebilir ama bu ikisi çok çok iyi. Şeftali harika kokuyor. Eğer balma ihtiyacınız varsa kesinlikle bunları kaçırmayın derim. Ben bayıldım. Özellikle şu ikisi çok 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 iyi. Hemen diğer ürünlere geçiyorum. Şöyle makyajımızı bir temizleyelim. Hemen şöyle pamuklarımı alıyorum ve çift fazlı Nivea'nın bu Aqua Rose serisindeki bu gül suyu içeren miseller temizleme suyunu deneyelim. Fiyat olarak gayet iyi. on dokuz doksan. Şöyle gözlerimle başlayacağım. Bu arada hafif bir gözlerimde pembelik olabilir. Dün bir Reels çektim Golden Rose'un kalemleriyle. Pembe olanın kalıcılığı çok yüksek. Hala şuradan çıkmadı. O yüzden gözlerimdeki pembelik o yüzden. Bu arada çok güzel bir kokusu var. Ben bu çift fazlı makyaj temizleme suyunu da çok beğendim. Eğer yine ihtiyacınız varsa kesinlikle alabilirsiniz diye düşünüyorum. Hassas ciltlerin de, yani özellikle parfüme karşı bir hassasiyetiniz yoksa kullanabileceğini düşünüyorum. Çünkü kızartma vesaire çok fazla olmadı. Gayet böyle hafif bir ürün gibi. Benim çok hoşuma gitti. Kokusu da çok çok fazla değil. Gayet güzel bir şekilde çıkardı makyajımı. Göz makyajımı da aynı şekilde. Ben şimdi hemen yüzümü tekrar yıkayıp geliyorum. Kağıt maskeleri birlikte deneyelim. Ben şöyle yüzümü tekrar yıkadım, geldim. Ürünü gayet beğendim. Eğer bir cilt probleminiz yoksa, yani ben sürekli kullanmayacağım bu ürünü. Çünkü kullandığım başka bir temizleme jeli var. Bunu da arkadaşım için almıştım ama bir denemek istedim. Dediğim gibi eğer bir cilt probleminiz yoksa, bir temizleme jeli arıyorsanız, benim cildimi germedi ki normalde bu tarz ürünler genelde gerer. Ben o yüzden beğendim. İlk kullanım için herhangi bir irritasyona sebep olmadı. Şöyle ilk olarak göz maskesini denemek istiyorum. İçerisinde alkol yok, ferahlatır, tazeler, şişkinlik, koyu halka görünümünü azaltmaya yardımcı olur diyor. Hemen açıyorum. Şöyle bayağı ıslak. Şöyle. Şöyle kutulu olması çok tatlı. Ay, jel maskeler. Kağıt maske sanmıştım. Yazıyor mu jel olduğu? Şöyle. Ay, çok güzel. <laughs> Çok güzel. Yani hissiyatı çok güzel şu an. Hemen diğer tarafa da uyguluyorum. Ay, verdiği ferahlık hissi çok güzel. Bunu kaç dakika bekleteceğiz? Şöyle bir bakayım. Normalde on on beş dakika. Bir on dakika kadar bunu bekletiriz. Ama şey diye düşünüyorum. Şöyle üzerine de kağıt maskemizi yapsak ne olur? Bence hiçbir şey olmaz. Şöyle yanaklara da kağıt maske nüfuz eder diye düşünüyorum. Şöyle bunu da açacağım. Özellikle bu gül serisi merak edildiği için kağıt maskede de bunları denemeyi tercih ettim. Ama şöyle size bunların içerisinde açıp bir maske kısımlarını gösteririm bir tanesini. Hemen bunu da bir deneyeyim. Ay, çok ıslak. Eyvah eyvah eyvah.
Hemen bir <laughs> alta bir şey alıp geliyorum. Valla şöyle <laughs> aşağıya tepsi aldım. Şöyle bayağı ıslak. Koku yine aynı parfüm kokusu. Herhalde doğru değil mi? Evet. Ay çok güzel. Ay keşke, evet işte şimdi bir taca ihtiyacım vardı ama ay çok güzel. Vallahi hissiyatı harika. <laughs> Ay beni böyle hiç ciddiye almayacaksınız ama şu markanın bir maskesini de açıp size göstermek istedim. Bunu da hemen açıp anneme vereceğim. Hangisini verelim? Kolajen, hyaluron. Bence hyaluron verelim. Bunu da en azından maske kısmını size bir göstermiş olurum. Nivea'nınkiyle aynı görünüyor. Hani bir farklılık olur mu dedim ama değilmiş. Bu da bu şekilde. Bunu da bir göstermek istedim. Maskemin bekleme süresi bitince tekrar geliyorum. Evet, şöyle bir on on beş dakika kadar yüzümde beklettim, geldim. Bu maskeleri biliyorsunuz zaten, çok büyük etkileri olan maskeler değil. Anlık olarak ferahlatma etkisi, nemlendirme etkisi oluyor genelde. Şöyle çıkaracağım. Bu arada çok ıslak bir maske yani. Ama güzel ferahlattı. Kızartmaması falan gayet güzel. Bunu da çıkaralım. Oh, çok güzel. Şöyle bir yakından göstereyim. Nemlendirme etkisi gayet güzel. Ferahlatma etkisi çok çok güzel. Bunları da böyle günlük olarak kendinize şımartmak için kesinlikle alabilirsiniz. Benim aldığım ürünler bu kadardı. Umarım yararlı olmuştur. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.